Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri, hoş geldiniz. İnsanlığın uzay macerası başladığından beridir astronotların başına türlü olaylar geldi. Kimileri uzayda kayboldu, kimileri ise uzayda unutuldu. İşte tüm bu inanılmaz olayları sizin için araştırdık. Hazırsanız uzaya çıkıyoruz. yedi numara Kaybolan Astronot. Uzaya giden ilk kadın ve uzayda kaybolan ilk astronot hikayemizdeki isimsiz kişi. Valentina Tereshkova bin dokuz yüz altmış üçte uzaya fırlatıldığında uzaya çıkan ilk kadın olarak tarihe geçer ama aslında değildir. İki İtalyan radyocu kardeş bin dokuz yüz altmış bir yılında bir Sovyet uzay aracında geçen konuşmaların radyo sinyalini yakalamayı başarırlar. Bir uzay aracı ile dünyadaki kontrol merkezi arasında geçen konuşmada astronot bir kadın alevleri gördüğünü ve çok sıcak olduğunu söylüyor. Konuşmanın sonrasında atmosfere girdiği anlaşılan astronottan haber alınamıyor. Bu iddiayı Rusya tabii ki inkar ediyor. Fakat olaydan yalnızca üç gün sonra Sovyet Uzay Ajansı kendilerine ait olan bir uydunun atmosfere girerken yandığını ve alev topu şeklinde yeryüzüne çakıldığını duyuruyor. Yorum sizin. altı numara Hayvan Astronotlar. İnsanlar yaklaşık altmış yıldır uzaya gidiyor. Ama uzaya ilk giden canlı insan değildi. Uzaya çıkan ilk hayvan bir meyve sineğiydi. bin dokuz yüz kırk yedide Amerika'dan roketle uzaya fırlatıldı ve canlı şekilde geri dönmeyi başardı. Dünyanın çevresini dolanan ilk hayvan ise Laika isimli bir köpekti. bin dokuz yüz elli yedide Rusya'dan fırlatılan uzay aracı dünyanın etrafında tam üç tur attı ama geri dönerken parçalandı ve Laika hayatını kaybetti. bin dokuz yüz altmış bir yılında Amerika uzaya Hem adında bir maymun gönderdi. Videodaki görüntüler Hem'e ait. Geri dönmeyi başardı ve dünyaya indiğinde tüm dünyada meşhur oldu. bin dokuz yüz altmış üç yılında ise Fransızlar Felicette adında bir kediyi uzaya gönderdi ve o da dünyaya sağ salim döndü. beş numara Uzayda Unutulan Astronot. Sovyetler Birliği bin dokuz yüz doksan bir yılında çöktüğü sırada Sovyet uzay istasyonu Mir'e fırlatılan Sergey Krikalev uzayda mahsur kalmış ve bir şekilde unutulmuştu. Çünkü Sovyetlerin dağılmasıyla birlikte ülkede karmaşa vardı. Uzaya fırlatıldığı Baykonur fırlatma üssü de artık Kazakistan toprağı olmuştu. Bunun üzerine Kazakistan ile anlaşan Rusya, Krikalev'in yerini bir Kazak kozmonotun alacağını açıkladı. Ancak Kazakistan'da o sırada hiç kimse astronot olarak eğitilmediği için Krikalev uzayda biraz daha uzun kalmak zorundaydı. Ayrıca Amerika ile yapılan bir takım uzun pazarlıkları da süreci uzattı. Normalde uzayda yüz yirmi gün kalması gerekirken üç yüz on bir gün sonra dünyaya dönebildi. Yaşanan olaylar dünyada geçmediği için Evrenin en şanssız kişisi diyebilir miyiz? dört numara. Uzayda sağlık. Uzaya giden astronotların yaşadığı bazı ilginç sorunlar da var. Örneğin az önce anlattığım Sergey Krikalev uzun süre uzayda kaldığı için dünyaya döndüğünde aylarca yürüyememişti. Bunun nedenlerinden biri yerçekimsiz ortama alışmak, diğeri ise kasların kullanılmadığı için erimesi. O zamanlar uzayda uzun süre kalınmadığı için bu yan etkiler de bilinmiyordu. Bu yüzden artık uzaya gönderilen astronotlar günde iki saat spor yapmak zorunda. Yürüme zorlanmasının bir sebebi de astronotların boyunun ortalama beş santim uzaması. Yerçekimsiz ortamdan dolayı omurgadaki disklerin araları açılıyor ve boyunuz uzamış oluyor. Boyun eski haline gelmesi geri döndükten sonra birkaç ayı alıyor. üç numara. Uzay kaşifi. Bruce McCandless'a kimileri cesur, kimileri ise aptal diyor. Çünkü o hiçbir güvenlik önlemi olmadan dünyanın en uzun uzay yürüyüşünü yapmış kişi. Belki görmüşsünüzdür. Normalde uzay aracının dışında çalışan astronotlar araca bir kablo yardımıyla bağlanırlar. Ama Bruce uzay yürüyüşü için özel olarak uzaya gönderilmişti. Kendisine verilen özel uzay kıyafetlerinde nitrojen gazı ile çalışan iticiler bulunuyordu. Uzay mekiğinden çıktı, tam yüz metre uzaklaştı ve gittiği yolu geri dönerek iki yüz metrelik bir yürüyüş gerçekleştirdi. Bu görüntüler NASA'nın yayınladığı orijinal videolardan. Uzayda bulunmanın keyfini en çok yaşayan kişidir büyük ihtimalle. iki numara. Dünyadaki astronotlar. Biliyorsunuz ileride insanlık olarak Mars'a yerleşmeyi düşünüyoruz. Elon Musk bunun için hazırlıklara başladı bile. Peki Mars'a gidince bizi neler bekliyor? Hangi tehlikelerle karşı karşıyayız? Gibi soruların cevabını bulmak için dünyada bir deney ortamı hazırlandı. Hawaii'de bir yanardağın etrafında yerden iki bin beş yüz metre yükseklikte bir Mars ortamı oluşturuldu. Burada astronotlar ortalama bir yıl kalıyor ve değişik deneyler yapılıyor. Elektrik giderse ne olur, bina oksijen kaçırırsa ne olur gibi testler uygulanıyor. Ayrıca orada uzun süre kalan astronotların psikolojileri de gözlemleniyor. iki bin on üçte başlayan testler hala devam ediyor. Bir yıl boyunca dünyadan izole kalmak bile gerçekten zor. Bir de Mars'ta yaşayacak astronotları düşünün. Birinci maddeyi açıklamadan önce videoyu sevdiyseniz beğen tuşuna basabilir ve kanala abone olup aramıza katılabilirsiniz. Bir numara. Ay'a bırakılan hatıra. Apollo on altı projesiyle Ay'a giden astronotlardan biri olan Charles Duke yanında ailesinin fotoğrafını taşıyordu. Ancak dönüş zamanı geldiğinde bu fotoğrafı Ay yüzeyinde bıraktı ve arkasına bir not yazdı. Bu bin dokuz yüz yetmiş iki Nisan ayında Ay'a iniş yapan dünyalı astronot Charles Duke'un aile fotoğrafıdır.
elli yıldır orada duran fotoğraf şu an radyasyondan dolayı artık çoktan solup gitmiş olmalı. Tabii eğer öncesinde bir uzaylının eline geçmediyse. Bunun dışında ayda başka şeyler de bırakıldı. İnsanların ayda unuttuğu en inanılmaz yedi şey videosunun linkini yukarı ekliyorum. Tıklayıp izleyebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Gençliğinde ya da şimdi astronot olmak isteyen yorumlara astronot olmak istiyorum yazsın. Hepsine kalp atacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.